Çocuk Rusça ana dili.
Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan
Abi
Kaç yaşında abi çocuk?
yepyeni bir video ile selamlar arkadaşlar.
bir dakika beyler.
Bugün sizlerle beraber güzel bir video ile beraberiz. Bugün İz Bırakanlar ailesiyle beraber artık yeni bir seriye başlıyoruz. Rekabetçi serimiz. Ramazan ayında sizlere güzel bir 1v1 serimiz başlayacak. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. 1000 abone de güzel bir çekilişimiz sizleri bekliyor. Haydi bakalım. Maç vakti.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Adamların kralları bu klandadır. İz bırakanlar. Zula'ya iz bırakmaya devam edeceğiz. Siz de bizimle iz bırakmak isterseniz klanımıza buyurabilirsiniz beyler.
Böyle ben o zaman bir kısa atayım. Bir kısaya bir iz bırakayım diyelim.
Atalım. Evet. Gereken açıklama Sayın Ali Baba tarafından yapılmıştır.
Mid tutun. B'deyim.
Tamam Ramazan.
Efendim.
Nereye gidiyorsun?
Kısadayım.
Tamam Ali Mert. Sen tünele bak. Mit bende.
Savaş yedi mi?
Uzun. Uzun var.
İnşallah kısa başı var mı? Bomba atıyorum bekle.
Var. Öldü.
Yemedi başka.
Çünkü öldü.
Kısa başı, kısa başı çöp tarafında.
İki var. Çıkamam artık, canım bir.
Falcon.
Orayı da vurdum.
Sende var bu çöp.
Uzun. O da öldü. Berat da Ali'nin abi.
Bu da burada bir yerde. Bu da burada bir yerde.
Uzundan gelen benim.
Ali Mert tünele dikkat et.
Aynen, B dikkat.
Alt tünel.
Mefta.
Helal.
Bu kere de ben alayım bari.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Vay be. Helal lan Ramazan sana.
Yavaş yavaş.
Odaya giriş yapıldı.
Oo, hiç çıkmadılar ha, B gelebilir.
B dikkat o zaman.
Uzun yok.
B ağırlık.
Mit girdi, mit girdi.
Uzun hala yok. Döndü.
Nasıl mid girdi ya?
Mit girdi ya. Göremedim.
B girdi.
B site.
B2.
Midi vur, midi vur.
Vurdum vurdum.
Kırık.
Yeşil kutu X var.
Bomba plantada.
Kör oldum.
Ben de kör oldum.
Yapma yapma, ne yapıyorsunuz oğlum?
Kör oldum kör.
Ne kör oldunuz, niye benim üstüme geliyorsunuz?
Kutu kutu yeşil kutu.
Kırığın canı çok az.
Ya sen nasıl bir delisin ya? Çıksan oğlum yanımdan.
Vitória do Gládio.
Ramazan niye orada takılıp kaldın ya?
Oğlum ben pref atıyorum. Sen adama gösteriyorsun, adam sana sıkarken beni vuruyor. Ramazan yani böyle bir mantık yok oğlum.
Evet.
Gösterme, çık git tünelden oyna ya.
Koş koş koş. Şöyle bak.
Ay senin smoke'unu. Uzun.
Info ver.
Yok, kısa geldi.
Ramazan kısalt.
Uzun var.
Kısa iki, kısa iki.
Bir tane daha.
Gördün abi.
Öldü.
Bir uzun.
Uzun aldın mı Ramazan?
Uzun bizde abi. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Bu beni korkutuyor.
Öldü. İnfosu yok onun.
Kısa baş. Geldi kısa geldi. Kısa geldi. Kısa geldi. Kısa geldi. Kısa geldi.
Tamam bakıyorum.
Şöyle.
Yok canım.
Vitória do Zula.
Helal.
Ya hak.
Ana ben şeye düşmüşüm lan. Ustadan düşmüşüm. B'ye gelmesin. Kim geliyor ya?
Gitsin gitsin B olabilir oyun. Şu an B olabilir. A'ya hiçbir şey gelmedi.
Kısa başa. Tünel. Alt tünel.
Ramazan kısaltma. Kısa git kısa git.
Üstüne geldi. Uzun.
Uzun kalabalık. Sen Ramazan kısaya bak.
Tamam abi.
<clears throat> Sizdeyiz.
Kısa çıktı.
Gelsin abi.
Canım 11 ya.
Kısa.
Ah. Ölmedi.
Ya geçti ya Ramazan yani. Tuttuğun yerden nasıl ölürsün ya?
Oğlum ne?
Uzun oynadım.
Fıçı. Allah.
Silahla ben nasıl uzun oynayacaksam.
Bomba plantada.
Ölme ölme ölme. Ne yap ne et ölme.
Ninja, ninja, kısa ninja.
Of.
Helal be. Helal be.
Abi ilk attığım pref var ya mükemmeldi ya. <laughs>
Direkt headshot gitti ya.
Aynen.
Ne yaptı şimdi Çağlar? Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Ver Allah'ım ver.
Bomba desarmada.
Vallahi
Yer misin
Vitória do
var ya.
yemez.
Zula.
Ben gördüm de böyle böyle şey oynayan görmedim.
Yer misin yemez.
Çağlar abi mükemmel oynuyor ya.
Yer misin yemez misin yaptım Ramazan onlara ben.
<laughs> Senin şeyciler var ya Ramazan abi, e-sporcular. Hepsine var ya öttürü yemin ediyor.
Bize imkan verilmedi be Mehmet.
Kısa Xbox Xbox.
Mehmet Tank Mehmet orada da. Öldü galiba Xbox.
Öldü de.
Kısa başı.
Öyle.
Başı kısa başı. Açılır sniper.
Nerede?
Kısa başı.
Kısa başı.
Sniper. 7. Adam HK oynuyor.
Uzundan aç.
Uzun açıl bakayım. Double door var mı?
Uzun. Double door. Öldü.
Vitória do Zula.
Yalan oldu.
Bir kısalt bakalım Mehmet.
Açalım.
Ya bugün şu
Atayım.
Ay.
şeytanın bacağını kırmak istiyorum artık ya.
Nasıl bir şeytanın bacağı?
Ramazan'la 3 gündür rekabet giriyorum gündüz. Hepsini de kaybettim kanka.
<laughs> Aynen dur.
Ya bir hile geliyor ya bir şey geliyor. <laughs>
Sus lan sus.
Üstüne var.
Tamam o sende.
Burada abi onda.
Lan ya bir Xbox kısa başı geliyor.
Uzun var.
Alır abi kısa başı.
Uzun öldü.
10 can vurdum vuramadım.
Balkon balkon.
Kısa başı.
B site bir tane.
Öldü öldü. Sessiz.
Kısa. Kısa abi.
Sessiz tamam.
B site 20 can.
Ay çakal var. Demek gidiyorsun. İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
O abi o ne ya?
Vitória do Glad.
Gördüm biliyor musun? Silah çekemedim.
Giyeceğim.
Basamadım yani.
Giyeceğim. Çıkacak da giyeceğim onu.
Ali Mert tüneli çok açıktan koruma abi.
Tamamdır abi.
Giyecek bir şey yok başka.
Bir bak bir iki kere sonra site'a doğru geç.
Hay senin mermine. Karanlık.
3 tünel var. Mid.
Ramazan yakın al da ben uzun alayım o zaman.
Tamam abi. Derken bomba yedim.
Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Öldün.
İkinci bombayı yedim abi.
Uzun kalabalık.
Kısa da var.
Alt tünel.
Kısa da var.
Uzun tarafı bir tanesi de A site. A site, A site canı 1.
City Base, City Base. Bakıyor alta bakıyor.
Ya ben niye hep böyle yakalanıyorum ya bu adama?
Ya <laughs> vallahi iki oldu bu ha.
Vitória do Gládio.
Normalde bıçakla gidenlere gıcık olursun ama niye böyle yaptım ben anlamadım.
Abi bomba kuracak zannettim yani. O kadar uzaktan ses duyulmuyor ya. Diğerinde de ben zannettim ki midden B'ye döndü. Tekrar beni vurmak için. Ama yok abi. Adam ikidir mantıksız oynuyor ama alıyor.
Tamam tünele bak oğlum. Tünele bak tünele.
Girdi abi.
Bir tane daha var Mehmet galiba ya.
Uzun sistemde.
O da öldü.
Ya double door açılalım.
Ben döndüm geriye, canım bir.
Ali Mert tünele girsene.
Vitória do Zula.
Helal.
At beni kısa şimdi.
Atıyorum gel.
Yani yalandan yere iki el verdik ya.
Mit bak, mit bak şimdi. Ben seni çağıracağım.
Canım az kaçtım. Çöp var.
Öldü.
Tam bu. Ha, çöp öldü.
Uzun uzun. Uzun. Son kalan uzun. Canı da az.
Vitória do Zula.
Helal.
Yürü Asayt, yürü yürü yürü.
Sis yanlış gitti.
Yürü sisledim. Asayt yemedi.
Çünkü yok.
Traktör dikkat et. Kur kur kur.
Ay yalanana bak ya. İki city. Bu da city'de. Groza open the door.
Vitória do Zula.
Çalmayın kardeşim. O kadar uğraştık ya.
Bir ona bir ona.
Bir ona bir ona vurdum. Vallahi öyle.
Uzun aç, uzun aç Ramazan.
<laughs>
Bombanı atıyorum ben. Sen koş. Bıçakla gir.
Tamam abi.
7 7 7 bir canı var.
O nedir ya?
Mehmet nasıl tarıyorsun ya?
Bekle bekle sakin. Sakin. Sen yakına bir sis at bakayım.
Mehmet kısa girdi. Oyna.
L.
Ramazan koş.
A saat boş galiba.
Hay Groza'ya başlayacağım.
Attım bizi.
Azat boş abi boş. L var. Bu Groza'ya bir an önce şey yapması lazım yani nerf.
Geç Asayt'a. Asayt'a geçmeye çalış oğlum.
Kısa.
Bekleme.
Bomba yedim abi, bomba yedim. Bombadan dolayı şey yapamadım.
L L L gördün.
Ali abi geçebilirsin.
City. City 2.
Kısa.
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 Tam L'de.
L L.
Geldi. Yakın.
Hadi be. O aradan var ya bum diye mermiye getirecektim.
Vitória do Gládio.
Güzel güzel.
Uzun açtım. Arkamdan bombamı atın.
Vay atlayacağız.
Al attım. Yemedi.
2B.
Adam sis attım L'ye.
Trak arkası.
Tamam ben vuracağım onu.
Mid sol.
A1.
L, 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 L.
A ölü. L. Oy!
Vitória do Zula.
Ne yaptı?
Bize hesap attım. Önüme gelenlere.
<coughs> Abi bu adam böyle oynamasın ya.
Kısa kısa basacağım ben. Kısa geliyor mu?
Abi mid kesiyor, dikkat et. Karbon yiyeceksiniz.
Aa, o kadar da değil canım.
Hadi kısa oynayın hep beraber bari. 4 saat.
Onu bari çalmazsınız ya.
Oğlum uzun var, uzun uzun.
Abi uzun gelmiş. Uzun giren olmadığı için haliyle böyle oluyor. Le le le. Helal.
Vitória do Zula.
Ulan Ramazan helal uzun girersin. Niye girmedin uzun?
<laughs>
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 Ramazan sattı.
Kısa verin, kısa girdim.
Giriyorum abi.
Abi tuhaf ya, vallahi çok tuhaf.
Girdim uzuna. <laughs>
Bomba yedi.
Uzun iki.
Uzun iki yakın.
Ya şu Layra'yı ya kimse niye sniper almıyor ya şu midi vurmak için?
Double door'a bomba attı.
Tamam.
Tamam ben snip dönüyorum.
Bu kadar oyun yeter.
Bir dakika şimdi ele alacağım beyler.
Ali abi al bu çocukları utandır.
Ona nasıl vurdu lan o?
Vitória do Gládio.
O neydi ki?
O neydi ki?
Mid'den şu adamı vurun abi.
Uzun gittim.
Ben oynatmıyor beni ya.
Arkamdan bombamı sallayın.
Uzun gir Ramazan, ben bombamı açacağım seni. Rahat ol yani. Rahat takılabilirsin orada. Öldü bak, gördün mü?
Bak bana el hareketi yapma, elini indir.
Şeyde fıçıda sniper.
Ya bir smoke daha yok mu ya gerçekten? Ya şimdi niye atıyorsun Ramazan onu?
Altın eli.
Ramazan kilo oynuyorsun. Fıçıda oğlum, fıçıda. Gördün mü fıçıyı?
<laughs>
Lan!
Lan ay mermini senin be.
Vitória do Gládio.
Altay kaçtı abi bombayı gelince.
Ali Mert bu da değişik taktikmiş abim. Tabanca değişikken adamın üstüne koşmak.
<laughs>
Korkutuyor diyorlar herhalde adamı, korkutuyor.
Ramazan ben ölüyorum, smoke atıyor.
Altın el. Hay senin eğimini.
Ay senin uzun yakın.
Sessiz.
B'deyim gençler.
Yağız beni bitirdi ya.
Alt tünel var, alt tünel, alt tünel.
Öldü bir tane alt tünel.
Kız da alt tünelde olacak abi.
Tamam B'ye gelin.
İki tane adam.
Üst tünel de var.
Helal.
Dur. Dur lan bana niye sıkıyorsunuz oğlum ya?
Oy. <laughs>
Beyste.
Nerede? Kurma mı?
Kursan Ali Mert bomba kursana kardeşim.
Helal. Zaten
Vitória do
Bu
öleceksin.
Zula.
Daha neyine zorluyorsun?
adamın attığı ES gidiyor abi ya.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Vitória.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.